Biri. İnne ricalen yetehavvadûne fî mâlillâhi bi gayri hak. Bir takım kimseler Allah'ın malına balıklama dalarlar. Yetehavvadûn denize dalmak gibi. Tehavvada. Havuz buradan geliyor. Allah'ın malına bi gayri hakkın, haksız yere dalarlar. Felehumun nâru yevmel kıyame. Böylelerine kıyamet günü cehennem azabı vardır. Ne demek Allah'ın malı? Vakıf malı, kurs malı, şirket malı, devlet malı, kooperatif malı, dernek malı, cemiyet malı, cemaat malı. Niye bunları sayıyoruz? Çok kimsenin hakkının, hukukunun bulunduğu mal. Çok kimsenin hakkı, hukuku geçerse, şimdi buradaki mal nedir? Camideki, caminin halısı nedir? Vakıftır. Peki vakıf olan bir şeyi bir insan zimmetine geçirirse, balıklama dalarsa nedir? Benim derse, cebine koyarsa, alırsa, çalarsa, kaçırırsa, zimmetine geçirirse ne olur? Binlerce değil, yüz binlerce insanın hakkına girmiş olur. Helalleşmek mümkün mü? 80 milyonla helalleşmek. 80 milyon hakkı var burada. Sonra vefat etmiş kimseler, bu halıları yaptıran vesaire insanlar. Milyonlarca insanın hakkı olan bir malı almak demek, ebediyen helalleşmek mümkün değil. Dolayısıyla Peygamberimiz bir kimsenin malını alırsan kul hakkı diye cenazesini kılmamış. Tam cenaze namazına duracak. Bu Müslümanın herhangi birinize borcu var mı? Ya Resulallah, bana borcu var. Ben namazını kıldırmıyorum. Peygamberimizin namaz kıldırmaması demek ne büyük nasipsizlik. Hemen orada bulunanlar da sahabi, arkadaşı, dostu, komşusu yok mu? Ya Resulallah ben ödeyeceğim diyor. Komşusu ben ödeyeceğim. Peki buyurun o zaman kılalım. Borcu olanın namazını kıldırmıyor. O halde peki borcumuz var. Aniden ölürsek vasiyet edeceğiz. Benim şu vasiyetimdir. Benim şu kimseye şu kadar borcum var. Üzerimde bir hac görevi var. Üzerimde bir adak kurbanı var. Vesaire yazacağız. Bir maddi mesele, iki manevi. Benden sonra şu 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 hayırları yapın. Allah yolundan ayrılmayın tavsiye. Bir sayfa. Diyor ki Ali kardeşim, Hafız Ali kardeşim, ölmedik daha hocam diyor. Ölüm bize ne kadar yakın? Ya ayak parmaklarınıza terliğin yakın olduğu kadar yakın diyor. Bir an sonra camide kaybettiğimiz nice insanlar var. Tıkanırsın, tamam gidersin, o kadar.
Kalpten gitti derler. Vasiyetimiz hazır olmalı. 3 gün müddet var. Bir Müslüman 3 gün vasiyetsiz kalamaz. Bir gün kalabilir, 2 gün olabilir. Çünkü her gün yazamazsın. Ama 3 gün içerisinde yazıp yastığının altına koymak durumunda Müslüman. Bir bakın kaçımızın vasiyeti var? Yok, hiç öyle bir şey yok. Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahirete inanırlar demiyor Kur'an-ı Kerim 2. sayfa. Onlar ahirete yakinen inanırlar. Yakinen inanmak ne demek? Bileti hazırladınız, uçağa bineceksiniz, gidiyoruz artık diyorsun ya. Bu yakinen inanmaktır. Bilet her şey hazır, valiz hazır. Biz hazır değiliz. Rabbim hazır olanlardan eylesin. Evet, ümmetin malına, millet malına, devlet malına, şirket malına haksız yere dalanlar, haksız yere niye bunu zikrediyor? İşte ganimetten sonra İmam Buhari bu mesele önemlidir diyor. Ganimet malını alan, çalan kimse kıyamet gününde acıklı bir azaba layık olacak. Rabbim muhafaza etsin. Aldık. Aldık. Ne yapacağız? Hemen sadaka vereceğiz. Onu örtmez. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. İyi ameller kötü amelleri siler götürür. Çünkü adam bilemiyor. Bir eczane vardı Fatih'te. Eczaneden bir ilaç aldım. Pahalı değil, 20 lira. Gittim baktım. Eczane kapanmış. İlaç aldım, parasını getireceğim dedim. Sordum, kimse bilmiyor. Peki ne yapacağım şimdi ben? Eczacının ismi yok vesaire, cismi yok. Kapandı gitti. Sonra peki benim ilk yapacağım şey hemen 20 riyal, 20 lira sadaka vermektir. 20 lira sadaka vermektir. Riyal dedim, Mekke'den ağız alışkanlığı. 20 lira sadaka vereceğiz. Sonra da bulduğum zaman, gördüğüm zaman ona onu vermem gerekiyor. Borçlu gitmek var. Rabbim borçlu huzuruna varanlardan eylemesin. Uhud Savaşı'ndaydı. Biri geldi.